Evet, merhabalar değerli izleyiciler. Uni TV, Çıldır TV ortak canlı yayınında ben Yaşar Geler. Çekmeköy Belediyesi'ndeyim şu anda ve yanımda Çekmeköy Belediyesi'nin Çiçeğiburnu'nda başkanı Sayın Orhan Çerkez. Hayırlı olsun diliyoruz. Allah utandırmasın. Bir hemşerimizin burada olması aynı zamanda biz Ardahanlılar olarak da bizleri mutlu ediyor. Zaten bugünkü ziyarette de Maltepe'deki Ardahanlar Derneği'nin yönetimi de var. Şöyle alabilirsin kısaca. Yönetimden arkadaşlar da size hayırlı olsun ziyaretinde bulundular, bulunuyorlar. Dolayısıyla biz de gelmişken bir TV'miz adına, daha doğrusu TV'ler adına kısa da bir röportaj yapalım istedim. Şöyle başlayalım. Çekmeköy'de.
Öncelikle ben de size teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Tabii Çekmeköy daha değil, 4 ay oldu ama.
Evet, yeni.
Yeni, evet, yeni. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Hayırlı olsun tekrardan. Başkanım, 4 ayda gerçi çok daha vakıf belki olamadınız ama siz zaten Çekmeköylü olduğunuz için de geçmişten vakıfsınız bu olaylara. Çekmeköy'ün en böyle neşter atılsın ya da atılacak olan en elzem sorunu nedir? Çekmeköylülere nasıl bir mesaj verelim?
Buradan tüm Çekmeköylü komşularıma ve bizi izleyenlere saygı ve sevgimi iletiyorum. İyi günler diliyorum hepsine.
Şunu da yakın tutarsan daha ses iyi gelir herhalde.
Tamam. Oluyor galiba.
Yeter.
Özellikle bizi izleyenlere ve tüm Çekmeköylü komşularıma saygılar sevgimi sunuyorum. Tabii Çekmeköy 30 yıllık belediye bir birikimi var. 15 yıllık belde, 15 yıllık ilçe bir olan bir yerimiz. Güzel bir ilçemiz. %67'si ormandan kaplı, %27'ye konutlarla kaplı olan bir yer. Bazen imarlı, bazen imarsız.
İnşallah çok konuta dönmeden böyle yeşilde muhafaza ederek gider burası.
İnşallah. İnşallah güzel bir ilçemiz, şirin bir ilçemiz. Oturanlar iyi niyetli insanlarımız. Tam bir mozaik. Sevgi şehri, hoşgörü şehri diyelim. Herkes birbirine sorun olmayan, hoş geçinen bir komşu ilişkileri var. Anadolu bir şehri diyelim. Güzel bir yerimiz ama en büyük sorunlar tabii ki neler yapmalıyız? En büyük sorunumuz eğitim. Okul sorunumuz var. İkinci sorunumuz kadına yönelik istihdam, iş bulma. İhmal edilmiş.
Tam da onları soracaktım. Çocuklar, gençler, kadınlar için.
Evet gençler, bunlarla ilgili ihmal edilmiş. Genelde 30 yıllık süreç içerisinde belirli bir alanlar hizmeti ama bunlar tamamen ötekileştirilmiş. Yani değer görmemiş. İşte geldiğimiz günden itibaren şimdi sonbahar nasip olursa LGS ve üniversite hazırlık kurslarımızı açıyoruz.
Bu bölgede tabii etüt merkezlerimiz belediye bünyesinde açıyoruz.
Belediye bünyesinde değil mi?
Kendimiz öğretmenlerimizden dershanemizi açıyoruz. Mühim olan eğitimde eşitlik yakalamamız, çocuklarımıza faydalı olmamız, çocuklarımızın ülkenin geleceğidir. O bir taraftan da tabii Çekmeköy'de eğitim vadisi diyorlar ama eğitim vadisinde 105 tane özel okul, 43 tane devlet okulu var. Bugün kayıtlara dayalı sistem düşüyor ya okullar, öğrenci kaydı.
Evet. Zorunlu.
45'ten 80 tane öğrenci bir sınıfa düşüyor. Yani gerçekten devlet okullarında büyük bir sıkıntı var.
Devlet okullarında.
Bu konuda hakikaten yani velilerimiz de müzdarip. Hakikaten beklenti içerisinde. Bizler de belediye olarak okul yapma gibi imkanımız yok. Ama araştırıyorum. İnşallah bir yatırımcı, bir gönüllü, hayırsever bulabilirsem. Onun haricinde tabii o özel okullarla bir işbirliği içerisine girmeye çalışıyorum bu ara. Sonbahar olduğu için şimdi tatil, sonbahar bir araya geleceğiz.
Evet.
Eğitimle ilgili sorunları çözmek en büyük görevimiz. Bu taraftan da tabii kadın hakları, özgürlükleri, kadının yaşam şekli, hayata tutunması önemli. Bir taraftan işsizlik var. Bunların önüne geçip meslek edinme kursları açmamız gerekiyor.
Kadın istihdamı konusunda değil mi?
Ağırlıkta tabii kadın istihdamıyla ilgili veyahut da gençlere yönelik ara eleman yetiştirmemiz gerekiyor. Ağırlığımız bunlarla ilgili. Tabii şehri şehir yapan en büyük değerlerden bir tanesi imar durumudur. 4 tane beldeden oluşan ilçemiz ayrı ayrı bir imar durumları çıkmış. Yani 4 tane beldenin birbirine bağlantısı kopmuş gibi. Bunlarla ilgili çalışmalar yapmaya başladık. Yeşil alanlarımızı korumaya çalışıyoruz. İşte gençlerimizi eğitmeye çalışıyoruz.
Yani imarda bir standart getirmeyi planlıyorsunuz değil mi?
İmarda. Tabii tabii işte bir standart, tabii tabii standart getirmemiz gerekiyor. Bir koskoca 30 yıllık bir ilçenin şehir meydanı yok. Yani koskoca Sırapınar'dan ta Süheyni'den buraya kadar bazen diğer mahallelerimize araç bulamıyorsunuz. Bir ulaşım sıkıntımız var. Altyapı sıkıntımız var ama sıkıntısız hiçbir şey yok ama bunlar çözülecek zaman zaman çözmeye çalışacağız.
Evet, daha erken işin başındasınız.
Evet.
Peki şimdi bir de son günlerde şey bu borçlarla ilgili tahsilat falan filan bu durum var. Bu sizi sıkıntıya sokacak mı? Çok borcu var mı? Çekmeköy'ün vergi borcu zaten bu SSK borcu falan. Bu durumda zorlanacak mısınız?
Bizim pek zorlanacak gibi görünmüyor. Ödeme planı yapmışım ben. Borcumuz fazla değil benim. Şanslıyım o falan <laughs> diğer belediye başkanına göre.
<laughs> Çok güzel.
Vergi borcumuz var, SGK'ya borcumuz var. Bunları da ödeme planı yaptım. Tabii ödeyeceğiz. Borç ödenecek. Ödemez diye bir şey ödeyeceğiz ama planlarla ilgili ödeme planı yapmamız gerekiyor. Bir de yılların birikimi var üzerimizde. Yani biz geldik de borç bir zaman çoğalmadı. Borç yıllardan beri biriken bir sorun haline geldi.
Birikerek gelmiş kangrene.
Bugüne kadar alınmayan vergi borcu bugün darboğaz edilerek hemen borcunu ödeyeceksiniz demek bizim elimizi kolumuzu bağlayıp iş yapmayın diyorlar. Yani boş o iş yapmayın diye anlamına getiriyorlar.
Evet.
Bu tabii ki devlete borç ödemesi lazım. Prim ödemesine hizmet alamazsın. SGK olsun, vergi borçları olsun bunlar zamanında önermesi gerekiyordu. Yıllardır ötelenmiş, ötelenmiş, ötelenmiş. 4 ay içerisinde geldi, 4 ay oldu bizim tüm belediye seçimleri oldu. 4 ay içerisinde Öncelikli gündem haline getirilmesi bence yanlış. Tabii ödenmesi gerekiyor ama zamana yaymak lazım bunu.
Tabii yani sonuçta buradaki verilecek para da vatandaşın parası, dönecek hizmette.
Birikimle tabii yani düne kadar Sosyal Güvenlik Kurumu yok muydu? Düne kadar vergi dairesi yok muydu? Düne kadar devlet dairesi çalışmıyor muydu? Düne kadar vergi alacaklarını buradaki tahsil edecekleri memur devletin vergisini toplama yetkisi yok muydu? Yani biz yeni geldik diye yeni bir kanun mu geldi, yeni bir yasa mı geldi, yeni borçlanma mı geldi?
Uygulanmadı.
Sanki hepsi bizimle birlikte gelmiş gibi algı yaratıyorlar. Bunlar birikimin gelen sorunlar, geçmişten gelen biriken sorunlar. Ama olsun, biz bu alttan kalkarız. Her ne kadar zorluklar olsun, biz bu mesleği, bu belediye başkanı isteyerek seçtik kendimiz.
Evet.
Her zorluğu aşacağız. Kim ne yaparsa yapsın. Halka yönelik çok hizmetlerimiz olacak. Tabii borcumuzu ödeyeceğiz. Ama zamana yaymak, zamana ihtiyacımız var.
Tabii hem borç ödeyip hem de hizmet üretmek gerekiyor.
Tabii tabii yani tabii. Zaten kamuoyu da bunu, herkes, halk da bunun dikkatini çekiyor, halk da dikkatini çekiyor, halk da bunun bilgisinin dahilinde. Yani bugün birdenbire bu borç çoğalmadı. İhmal edilerek bugüne kadar geldi. Yani kendi adamımız var diye idare eden, ben almayayım kalsın biriksin.
Birikti.
Benden dışında bir siyasi parti iktidara geldi, hemen elini kolunu bağlayayım vergi alayım diye bir yanlış anlayış. Ama borcu ödemek doğru.
Evet, yani sonuçta ödenecek.
Yani devletin, tabii devletin kurumlarının borcu ödemek doğru. İşleyiş doğru. Ama tek bundan önceki ihmal edilen sorunlar var akla gelen.
Zaman ve zemin sorunu.
30 yıldır siz aklınıza gelmemiş de 30 yıl sonucunda mı aklınıza geldi 4 ay içerisinde? Bu da tabii insanı üzüyor, ayrı bir konu.
Peki. Başkanım, personel durumu nedir? Yani Çekmeköy Belediyesi'nin personeli yeterli mi ya da fazla var mı? Hani ekonomiden söz ederken o da bir mali yük tabii. O durumda bir sıkıntınız var mı?
Fazla personelimiz yok. Personel çalışıyor. Fazla da yok yani. Hak ihtiyacımız da var ama bu tasarruf genelgesi geldikten sonra da elimiz kolumuz bağlandı. Eleman alamıyoruz. Yıllardan beri burada 192 tane park var. Çalışan 15 kişi var.
No.
Yani 192 tane park al aracı desen, dolaş desen dolaşamazsın, çalışmayı bırak. Bile bir ama temizlik işleri müdürlüğüyle birlikte olduğu için birlikte çalışmışlar. Bir açığımız var ama açık olduğu için de elimiz kolumuz bağlandı.
Bir de şey yüklendi şimdi, bu hayvan haklarıyla ilgili bir genelge de çıktı.
Tabii tasarruf genelgesi olunca evet,
Böyle bir mali yük artışı da oldu sanıyorum.
o da artış oldu.
O nasıl etkileyecek sizi?
Şimdi ülkede olduğu gibi belediyelerde de bizim ülkemizdeki o ilçemizde de büyük bir maddi kriz var.
Öyle bir olanağınız ya da
Yani insanlar vergiyi ödeyemiyorlar. Belki gelir artıcı bir şey yapamıyorsunuz. Yani düne kadar bir öngelen bütçe yapmışsınız. Bu bütçeye tekrar güncellemeniz lazım. Ek bütçe yapmanız lazım. Ek bütçe yapsan da boş hayal bütçe, küçük gerçekleştiren bütçe o kadar değil. Cari açık veriyorsunuz.
değil mi?
Yani bütçeyi yapmak önemli değil, gerçekleştirmek önemli. Yani ek bütçe yapmanız önemli. Yani sistemi olması lazım. Şimdi bütçe yapılmış, cari açık veriyorsunuz. Bir tarafta vergi toplayamıyorsunuz. Belediyenin gelirleri düşüyor.
İnşaattan gelen vergimiz, iş araştırma tutarımız, diğer gelen vergilerimiz düşüş var. Devletten gelen vergilendirmiyoruz. Bazen İller Bankası'na gelen yardımda çalışanlarımızın maaşına yetmiyor. Dışarıdan mecburen vergiden toplu oraya veriyoruz.
Evet.
Komple de çalışanlara verdiğin takdirde yatırım yapamıyorsun. Böyle yatırım bekleyen işler var. Mesela birinci aydan bugüne kadar, birinci aydan dördüncüye kadar tüm müteahhitlere 5 kuruş para ödememiş. Seçim sonrası öderiz ertelemiş.
Şimdi bir de onu ödeyeceksiniz.
Tabii tabii. Seçim sonrası öderiz demişler. Bir erteleme olmuş borçlarda. Şimdi bu da birikmiş. Bir de yani 2024'ten, 2023'ten gelmiş ama bir de 22'den gelen borçlar da var. Birikmiş borçlar da var. Birdenbire bu bünye katlanıyor. Katladığı zaman tabii ödemekte zorluk çekiyorsun. O zorluğumuz var biraz.
Peki başkanım, bir de şey sorayım. Yani hani büyük şehirlerdeki belediyeler genellikle böyle Anadolu'ya, kırsala abi kardeş ilişkisiyle kardeş belediyecilik falan da oluyor. Sizden bu yönde talep var mı? Ya da sizin başka daha olanağı geniş belediyelerden böyle talepleriniz oluyor mu?
Ben şimdi 4 tane talep var. Değerlendireceğiz onu. 4 tane kardeş belediye yapacağız. Elimizden gelen maddi de olmasa bile kültür değişimi, eğitim, birlikte çalışacağız belediyelerimizle.
Transferler yapılacak diyor.
Tabii transfer yapacağız. Yani illa kardeş belediye oldunuz, bütçenizi, ödeneğinizi oraya aktarmak zorunda değilsiniz. Herkes birbirine birikimini, becerisini, kültürünü, ondan sonra yapılan işleyişi, bilgi birikimini, daha sonra işleyişlerle ilgili mevzuatlarla ilgili güncelleme, kültür alışverişte bulunma, kendi güncellemek için kardeşlik bazına götürmeye çalışacağız. 4 tane kardeşimiz olacak işte. Evet, onun haricinde hayvanlarla ilgili sordunuz.
Peki, evet hayvanlarla.
Tabii hayvan yasası ile ilgili yasa tasarısı çıktı ama büyük bir sorumluluk verdi bu yasa bize. Ama altyapısı olmayan bir sorumluluk. Şimdi bizde hayvan barınağı yok. Rehabilitasyon merkezi yok. Küçük bir yerimiz var. 30 tane hayvan alacak kafesimiz var. Şimdi durup dururken bir taraftan da tasarruf genelgesi çıktı. Diyor ki ne siz yatırım yapmayacaksınız diyor.
Yatırım yapmayın ama bunları da besleyin.
Şimdi bir taraftan yatırım yapmayacaksam ben hayvan barınağı yapamayacaksam, oraya bir hayvan sesi yapamayacaksam, bir taraftan bu yetkiyi bana veriyorsun, bir taraftan da bunu kısıyorsun.
<laughs>
Durup dururken
Erdal Beşikçioğlu'nun formülünü mü uygulamak <laughs> lazım acaba?
derken şimdi tabii bu tasarı da tabii yanlış. Tabii biz her ne olursa olsun en güzel şekilde can dostlarımızın katil olmayacağız. Onları güzel şekilde tüm imkanlarını seferber ederek yaşatacağız, besleyeceğiz, sularını koyacağız, mamalarını vereceğiz, onları kısırlaştıracağız, bakımlarını yapacağız.
Yaşatmaya gayret edeceğiz diyor.
En iyi şekilde yaşaması için katkı sunacağız. Tabii ki hayvan barınaklarımızı güncel hale getireceğiz ayrı.
Teşekkür ederim. Son bir şey daha sorayım başkanım. STK'larla, derneklerle aranız nasıl görüyorum? Federasyon başkanımız falan da burada, dernekler burada. İlişkiler nasıl gidiyor? Şimdi siz bir de Ardahanlısınız. Ardahan üçtü, şimdi teke düştü belediye başkanı. Sizin yük biraz ağırlaştı. Talep de dolayısıyla geliyor. Dışa dönük ulaşım vesaire anlamında.
karşılayabilme şansınız olacak mı? Nasıl, ne mesaj verirsiniz STK'lara?
STK'lar, ben sana STK içinden geldim. Derneklerin sorunu ne olduğunu biliyorum.
Evet. Son zaten federasyon başkanıydınız.
Federasyon ne olduğunu biliyorum. Hangi imkanların kısıtlı olduğunu biliyorum. Gönüllülük esasına göre çalıştığını biliyorum. Ya bizden çok dernekler kendini güncellemesi lazım. Yani kendi yönetimi olsun, kaynaklarını kendisi yaratması lazım. Eğer maddi sıkıntı çekiyorsa o dernek sana faaliyet çekemez, gösteremez. Yani tabii ki benim yapacağım yardımlar devede kulak gibi olur.
Sınırlı.
Bir sürü yöresel derneklerimiz var. Ayrıca bir de benim bulunmuş ilçede derneklerimiz var. Çekmeköy'e ait derneklerimiz var. Onlara da hizmet etmem gerekiyor. Yani ben şimdi durup dururken diğer ilçelere tabii ki yardımcı olacağım.
Çekmeköy'ü bırakıp da başka bir yere yönelmek doğru olmaz tabii.
Çekmeköy'e yanlış olur. Yani Çekmeköy'ün kaynaklarına diğer tarafta bu da yanlış olur. Burada bir sürü yöresel dernekler var. Bir sürü meslek grupları var. Bir sürü odalarımız var. Her zaman ben müşterek yapılan ortak çalışmadan yanayım. Derneklere büyük önem veriyorum. Onlar benim için değerlidir. İmkanlarımız sayesinde ne varsa imkanımız dahilinde yardımcı olmaya çalışacağız. Derneklerin sorunu gayet iyi biliyorum.
Evet.
Ne yapacağımı da biliyorum. Dernekler hakikaten zor durumda. Dernekler de yok. Faaliyet de yapamıyorlar. Bunlara alan açmamız lazım. Kültür salonu olsun, her şey para değil, nakit yardım değil.
Evet.
Onun haricinde olsun diğer alanları açmaya hazırız. Yeter ki gelsin, talepler duysun.
Bir de bugün son olsun bu sorumda, zamanınızı da çok almayalım. Basına yansıyan bir şey vardı. Burada barajlar var. Barajları tehdit eden bir yapılaşmadan söz edilmiş bir şey vardı. O yapılar barajları tehdit ediyor falan gibi bir basında bir şey çıkmıştı. Bilmiyorum gördünüz mü? Öyle bir sıkıntı var mı? Varsa sizin gerçi değildir.
Şimdi dere yatakları,
Büyükşehir'in sanıyorum muhdesinde ama
doğru. Şimdi bu dere yatakları var. İslahlar dediğimiz İSKİ'nin dere, su, yani barajlara su taşıyan dereler var. Bunlar genelde tabii zaman zaman imar önceden çekilmezse 100 metre, 50 metre ona kadar indirirler. Tabii ki bu dere yataklarının açılması lazım. Yağmur zaten yağmıyor, suların birikmesi lazım. Su önemi kirleniyor, çevrede kirleniyor.
kirleniyor.
Her ne kadar inşaat yaparsan yap ama sorunu çözmüyor. Doğa su lazım, su lazım insanın yaşaması için. Su ne benim için baraj lazım. Baraja giden suları da kanalları da kapatmaman lazım. Ona göre önlem alman lazım. Tabii ki barajın etrafındaki yapılama barajın şeyinde kapasitesini de düşürüyor. Onun için tabii önlem alması lazım.
Evet.
Bir de suyun kalitesini düşürüyor, kirlenmesine sebep oluyor. Bunlar hepsi İSKİ'nin programlar dahilinde. Büyükşehir Belediye Başkanımız bunlara çok önem veriyor. Doğaya önem veriyoruz. İnsanların yaşamasına önem veriyoruz. İnsanların en büyük yaşam amacı doğa, su, güneş, enerji.
Evet.
Bunlarla ilgili zaten olmasa insan yaşam olmaz. Bunlar da bir belediyenin başkanası görevlerin bir tanesi. Biz de bölgemize bulunan Ömerli Barajı civarında kesinlikle yapılaşmaya müsaade etmiyoruz. Zaten imar durumları kapalı.
Hı hı.
Diğer taraflara tabii her ne kadar olsa bilemiyorum neler olduğunu ama biz kendi çabamızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah daha geniş bir programı stüdyoda birlikte yaparız. Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar
Çok teşekkür ederim.
Hem
başarılar diliyoruz.
Sağ olasınız.
derneğimiz adına hem
Başarılar diliyoruz başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok gurur duyduk.
Teşekkürler, tebrikler.
Çok
Sağ olasınız. Ben size teşekkür ederim. Başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederim.
peki.
Ardahan'ımız adına.